Arkadaşlar bugün Minecraft Survivor serisinin birinci bölümüyle karşınızdayım ama Modlu Survivor değil. Modlu Survivor'ı pek sevmiyorum. Yapmacık yapmacık eşyalar. Normal klasik eşyalar daha iyi. Tam şu kenara koymaya. Şu güneş almış şurayı bak. Şuralar çok güzel bak, balıklar, şu balıklar. Desenler çok güzel. Ama Minecraft yeni bir harita rastgele Tom yazmadan yapacağım için sabit bir yerde olacak. Ama bu bonus sandık, bonus eşyalar için. Koordinatları göster. Galiba bu. Yanlış okuduysam neyse. İleri envanteri koru yapmadan mod Survivor olmaz. Eşyalarım gitmesini hiç pek sevmiyorum arkadaşlar. Yapan vardır, video çekenlerden bir sürü yapan var bunu. Envanteri koru yapıyorlar ki eşyalar gitmesin. Giderse ne olur? Eşyalar kaybolur. Bir keresinde öyle elmas büyülü. Bak şey büyüsü vardı. Kırılmazlık vardı. Kırılmazlık al 5 vardı. Bir de tamir var. Tamir 1 vardı üstünde. Bir de onu kaybettim. Ona büyü basacağım, bir tane büyü kitabı var diyelim. Onu da kaybettim. Ne büyüsü olduğunu söyleyeyim. Bir saniye. Ne büyüsüydü? Ha, hatırladım. Koruma büyüsü. Ne bitir ağaç lan bu? Aa, fidanını aldığım iyi oldu ama. Elma çıkarsa iyi olur. Arkadaş kas parmaklarım uzak. En iyisi şunu iptal edeyim. Elim görünüyor. Oynaması rahat olma. Şunu iptal edeyim.
Kapattım beni gösteren kamerayı arkadaşlar. Rahat oynayamıyorum. Kıracağım bunları. Survivor'da ilk yapılması gereken genelde bir sığınak yapıp birkaç koyun öldürüp yatak yapmaktır. Şunu öldüreyim ben. Bakın yumruklarla. XP'leri de aldım. Çöl Survivor'ımı yapsak acaba? Bakın çok az eşya. Bu kadar eşya yeter bence. Bunlar yeter bakın. Ya da kırayım daha ya. Ağaçta odun bırakmayı sevmem. Uzak yerlere gideceğim. Ağaç olmayan yere gidersem niye fidanları alıyorum? Ve toprak alacağım da çöl Survivor yapacağım. Ama neyle besin kaynağı olarak kullanabileceğimi henüz çözebilmiş değilim. Çürük et besin kaynağı olarak kullan diyenler ikinci bu videonun altına çürük et besin kaynağı olarak kullanabilirsin yazsın. <clears throat> Ben ona göre yapayım arkadaşlar. Ona göre yapayım. Bak. Çabuk. En iyisi artık buradan malzeme alayım. Bir balta. Balta varmış bunun içinde. Aha da oldu. Bu odunu pek sevmem. Aa, elma, altın elma yaparım. Hayvanları yemek kaynağı olarak kullanacağım için her hayvanın etinden faydalanacağım. Bunlar ışık kaynağı olarak kullanmam lazım. Bugünlerde biraz hastayım. Hasta olduğum için de burnum akıyor. Bak şu atı öldürürsem deri çıkar arkadaşlar. Deri çıkarsa deri çıkmadı ama.
Geri çıktı. Başlangıç sırrını yapabileceğim. Taşlar var burada. Fırın için toparlarım buradan taş. Buradan da hayvan eti toplarım. Bak vuramıyorum da bak. Şuraya düşeceğim az daha. İki vuruşta. Ana. Ananı. Senin ananı avradını bak. Ananı avradını. Anladın mı? Ananı avradını. Arkadaşlar küfür ettiğim için videoda özür dilerim. Bu sinir bozulan var. Biraz yaklaşsın. Altın çıkar belki içinden. Bakalım içinden neler çıktı. Çürük et, çürük et. Aa, bunu saklarım. Neydi olan pembe koyun? Arkadaşlar pembe koyun buldum. Şuna bakın, şunun berbatlığına bakın. Çok güzel yemek çıktı ondan da. Bundan yatak yapmak için bunu boyarım, yatak yaparım. Bakın nasıl yapacağım. Bu sarı renkleri uyumlu değil, değil mi? Sarı. Su sarı çiçeği. Bir de su sarı çiçeği alırım. Böyle boyarım. Günlerimi boyarım sarıya. Seni de sarıya boyadım mı? Tamam. Deri çıktı. Ev yapmak için burada yakınım, buraya yakın. Çöl yanına ev yapmayacağım tam. Sulak bir yer olacak.
Biraz tohum buldum. Hatırladınız mı? Bir tane çiftlik yapmıştım. Bir tane bölümde Survivor'dan acayip büyük tarla yapmıştım arkadaşlar. Bayağı büyük tarla. <clears throat> Arada bir oraya gidiyordum. Malzemeni topluyordum. Bunları toplarsam. Arkadaşlar malzeme yetmezse diye biraz toprak topluyorum. Değil, altını dolduracağım. Arkadaşlar biraz tarla. Daha şu an tarla yapmayacağım. Ya da bu gün de yaparım. Bak ağaca bakın. Kıralım da odun. Sizce ne kadar odun kırmam gerekir? Ben keseyim şurada. Odunları kestikten sonra videoyu başlat.